Size gerçekten doğrusunu söyleyeyim Ferisiler, koyun ağılına kapıdan girmeyip de başka yerden tırmanan hırsız ve soyguncudur. Kapıdan giren ise koyunların çobanıdır. Kapıcı ona kapıyı açar ve koyunlar onun sesini dinler. Kendi koyunlarını adlarıyla çağırır ve onları dışarı çıkarır. Bütün kendi koyunlarını çıkardıktan sonra önlerinden gider ve koyunları onu izler. Çünkü onun sesini tanırlar. Ama bir yabancıyı asla takip etmezler. Tersine ondan kaçarlar çünkü bir yabancının sesini tanımazlar. Bu mecazı kullandım ama Ferisiler ne söylediğimi anlamadılar. Bu nedenle size tekrar söylüyorum. Gerçekten doğrusunu söyleyeyim. Ben koyunlar için kapıyım. Benden önce gelenlerin hepsi hırsız ve soyguncuydu ama koyunlar onları dinlemedi. Ben kapıyım. Benim aracılığımla giren kurtulacaktır. Girip çıkacaklar ve otlak bulacaklar. Hırsız sadece çalmak, öldürmek ve yok etmek için gelir. Ben yaşam bulsunlar ve bol bulsunlar diye geldim. Ben iyi çobanım. İyi çoban koyunları için hayatını verir. İşçi, çoban değildir ve koyunlar ona ait değildir. Bu nedenle kurdu geldiğini görünce koyunları bırakır ve kaçar. Sonra kurt sürüye saldırır ve onları dağıtır. Adam kaçar çünkü o bir işçidir ve koyunları umursamaz. Ben iyi çobanım. Ben koyunlarımı tanırım ve koyunlarım beni tanır. Tıpkı babanın beni tanıdığı ve benim babayı tanıdığım gibi. Ve ben koyunlarım için hayatımı veriyorum. Bu ağıldan olmayan başka koyunlarım da var. Onları da getirmeliyim. Onlar da benim sesimi dinleyecekler ve tek bir sürü ve tek bir çoban olacak. Babamın beni sevmesinin nedeni hayatımı vermemdir. Sadece onu tekrar almak için. Onu benden kimse almaz ama ben onu kendi isteğimle veririm. Onu vermeye ve tekrar almaya yetkim var. Bu emri babamdan aldım. Sonra Kudüs'te Adanma Bayramı geldi. Kıştı ve ben tapınak avlularında Süleyman'ın portikosunda yürüyordum. Orada bulunan Yahudiler etrafımda toplandılar ve şöyle dediler.
Bizi daha ne kadar merakta bırakacaksın? Eğer sen Mesih'sen bize açıkça söyle.
Cevap verdim. Size söyledim ama inanmıyorsunuz. Babamın adıyla yaptığım işler benim hakkımda tanıklık ediyor. Ama siz inanmıyorsunuz çünkü siz benim koyunlarım değilsiniz. Benim koyunlarım benim sesimi dinler. Onları tanırım ve beni takip ederler. Onlara sonsuz yaşam veriyorum ve asla yok olmayacaklar. Onları elimden kimse kapamaz. Onları bana veren babam hepsinden üstündür. Onları babamın elinden kimse kapamaz. Ben ve baba biriz. Yahudi karşıtları beni tekrar taşlamak için taşlar topladılar ama onlara dedim ki, size babadan gelen birçok iyi iş gösterdim. Bunlardan hangisi için beni taşlıyorsunuz?
Seni hiçbir iyi iş için taşlamıyoruz.
Ama küfür için, çünkü sen sıradan bir insan, Tanrı olduğunu iddia ediyorsun.
Onlara cevap verdim. Kutsal yasanızda yazmıyor mu? Ben siz tanrılarsınız dedim. Eğer Tanrı'nın sözü kendilerine gelmiş olanlara tanrılar dediyse ve kutsal yazılar bir kenara bırakılamaz, o zaman babanın kendisine ait kıldığı ve dünyaya gönderdiği kişiye ne demeli? O halde neden ben Tanrı'nın oğluyum dediğim için beni küfürle suçluyorsunuz? Babamın işlerini yapmazsam bana inanmayın. Ama onları yaparsam bana inanmasanız bile işlere inanın. Babanın bende olduğunu ve benim babada olduğumu bilesiniz ve anlayasınız diye. Beni tekrar yakalamaya çalıştılar ama ben onların elinden kurtuldum. Sonra Yahya'nın ilk günlerde vaftiz ettiği yere, Şeria Nehri'nin karşı yakasına geri döndüm. Orada kaldım ve birçok insan bana geldi. Şöyle dediler.
Yahya hiçbir zaman bir işaret göstermemiş olsa da, Yahya'nın bu adam hakkında söylediği her şey doğruydu. Ve o yerde birçok kişi bana inandı.